İyi akşamlar değerli dinleyiciler. Akademik Çalışmalar Kongresi'nin YouTube kanalındasınız. Ben Nurdan Kalaycı. Bu akşam canlı yayın konuğum Yiğit Kaan Kızlıer. Yiğit Kaan, Profesör Doktor Şermin Genç hocamızla bir çalışma yapmışlar birlikte. Güzel bir çalışmaları var. Melatonin beyin kanser hücrelerini öldürür mü? Üzerine bir akademik çalışması var. Bu konuda Yiğit bize bu çalışmadan bahsedecek bugün. Öncelikle kongremizin tarihini hatırlatalım. Kongremize geri sayım başladı. Akademik Çalışmalar Kongresi'nin ikincisi Karabük Üniversitesi'nin ev sahipliğinde 22-24 Ekim 2021 tarihinde online olarak gerçekleştirilecek. Yiğit Kaan, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize kendinden bahseder misin kısaca?
Tabii. Ben Yiğit Kaan Kızlar. İzmir Atatürk Lisesi'nde hazırlık okuyorum. Hazırlık İngilizce okuyorum. Biyoloji ve matematikle ilgileniyorum.
Evet.
Ve
Şermin Hoca ile birlikte çalıştınız değil mi bu konuyu? Şermin Genç hocamızla.
Evet.
9 Eylül Üniversitesi'nde Profesör Doktor Sayın Şermin Genç.
Evet.
Kendisine de buradan saygılarımızı iletiyoruz. Yiğit Kaan, melatonin beyin kanser hücrelerini öldürür mü? Bize bu çalışmandan bahseder misin kısaca?
Tabii. Ben aslında görme özürlüğü için bir proje aşamasında erken yaşta görme kaybı yaşayan kişilerin kansere yakalanma riskinin çok düşük olduğunu gördüm. Bunun üzerine de melatonin, yani karanlıkta salgılanan salgıyla bir ilgisi olup olmadığını araştırmak istedim. Ve buradan da yola çıkarak melatonin beyin kanseri hücrelerine etkisini araştırmak istedim. Sonra da İzmir Biyogenom Tıp Merkezi'nden Profesör Doktor Şermin Genç ile görüştüm. Profesör Doktor Şermin Genç Hoca ile görüştüm. Yaklaşık 4,5-5 ay gibi bir süre okuma, literatür ve lab çalışmaları yaptık. Ve bu projeyle de işte TÜBİTAK Bölge Birincisi ve Türkiye Üçüncüsü oldum. Yani amacım da tıpta bu tıp araştırmalarına devam etmek.
Çok güzel bir çalışma. Senin gibi küçük genç yaşta bir kardeşimizden böyle bir çalışmanın ilgi görmesi, araştırılması, hocamızın buna destek vermesi ve bunu literatüre kazandırman çok güzel. Çalışmanız için ayrıca ben teşekkür ederim hem Şermin Hoca'ya hem senin emeklerine. Katılımın için de ayrıca teşekkür ederim. Yayınımıza gelip burada bahsettin.
Rica ederim.
Çalışmanın tamamını kongrede dinleyeceğiz o zaman senden, değil mi?
Hı hı, evet.
Sunumunuzu, evet, 22-24 Ekim 2021 tarihlerinde Yiğit Kaan Kızıler'in Melatonin Beyin Kanser Hücrelerini Öldürür Mü? Adlı akademik çalışmasını hep beraber izleyeceğiz. Yayınımıza katıldığın için teşekkür ederim Yiğit.
Ha, rica ederim. Teşekkürler.
İyi akşamlar diliyorum herkese. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. İyi akşamlar.